Sayın Cumhurbaşkanım, şimdi geçtiğimiz hafta karada yanlış hatırlamıyorsam 6800 varil bir petrol bulduk günlük. Siz de bir konuşmanızda yakın zamanda bir müjde verebileceğinizi söylemiştiniz. Hani buradan açıklayabileceğiniz bir müjde olur mu acaba?
Bu akşam olur mu acaba?
Allah nasip ederse Cuma günü inşallah.
Cuma günü mü? O zaman
Cuma günü.
Şimdi
bugün
Şimdi almanın peşindeyiz o müjdeyi ama. <laughs>
Cuma günü inşallah Zonguldak'ta Uzun Mehmet Camii'nin açılışını yapacağız.
petrol mü efendim, gaz mı acaba?
Uzun Mehmet Camii'nin açılışı tam Karadeniz'in kıyısında adeta bir yalı camii gibi ama muhteşem. Yanılmıyorsam 3000-3500 kişilik bir cami. Her yönüyle, peyzajıyla, çevre düzenlemesiyle bitmiş vaziyette. Tabii bu koronavirüs sebebiyle gecikti açılması. Şimdi orada açılışını inşallah yapacağız. Ve oradan da Kanuni sondaj gemisiyle bağlantımızı kuracağız. Ve o bağlantıyla beraber de bunları açıklamış olmama rağmen tekrar oradan açıklamamızı inşallah yapacağız. Filyos Limanı'nın yine aynı zamanda açılışını yapacağız.
Bir üs oldu adeta Filyos Limanı Türkiye için bir enerji üssü gibi adeta.
Evet. Evet.
Evet.
Bir diğer şey de yine aynı gün inşallah o açılış platformu içerisinde bir yeni çok modern bir maske fabrikasının da yine açılışını aynı gün yapacağız. Şimdi tabii az önce Merve söylüyor da
Cuma günü.
Evet, evet.
ne yapalım kızım yani, milletin talepleri var. Biz de bu milletin taleplerini boş çevirmememiz lazım. Türkiye yatmıyor. Türkiye çalışıyor. AK Parti iktidarı çalışıyor. Devamlı üretim, üretim, üretim. Dört başlık. Bir, yatırım, istihdam, üretim, ihracat. Korkuluyor. Bunu yapan ülke sıçrar.